Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Karizmatik oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni karelerle, yepyeni paylaşımlarla yine sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik, en özel, en muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.